Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Bu sefer sizi Alp Dağları'nın dibinden, Avusturya'dan, Unterkünfte Camping Poglitsch'ten merhaba diyorum. Bu sanırım 6. durağımızdı. Avusturya'dayız. Unterkünfte Camping Poglitsch'teyiz. Mükemmel bir yer. Burayla ilgili de bir bilgi paylaşımı yapayım diye size bu videoyu çekiyorum. İlk başta şuradan göstereyim. Karşı tarafları görüyorsunuz. Alpler. Alplerin dibinde bir kamp alanı burası. Yani gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz. Yani müthiş, söylenecek kelime bulamıyorum yani. Çok güzel bir kamp alanı. Çok güzel. Doğası çok güzel. Yani aslında hani belki kamp alanları belki bizim buna yanaşık, yani buna benzer kamp alanlarımız vardır ama ya biraz da doğayla da alakalı, biraz temizlikle alakalı sanırım. Yani gerçekten inanılmaz temiz bir yer. Tertemiz. Temizlikten kastım sadece çör çöp olarak algılamayın yani. Mesela şu gördüğünüz yer yol kenarı ve karşı tarafı görüyorsunuz. Şu açıdan göstereyim. Otlar var. Yani otlar böyle olunca bir görünüşüne bakın. Bir de mutlaka en az böyle bir 1,5-2 metre kenardan hani şey yapıyorlar. Otları otoban dahil, bütün yollar dahil. Bakın şu şekilde en az 1-1,5 metre mutlaka otlar böyle temizleniyor. Bir de böyle görünüşüne bakın yani. Böyle göründüğü zaman tertemiz görünüyor. Bir de bu şekilde bakın. Doğal bu şekilde ama hani bir göze hitabı yani bunun gibi olmuyor. <clears throat> Yanlış düşünmüyorumdur diye düşünüyorum, bilmiyorum. Bakın arkaya doğru. En az böyle 1-1,5 metre içe doğru tarımsal arazi olmasa dahi, yani hiçbir şey yapılmayan arazi olmasa dahi böyle bir tertemiz yapıyorlar bütün kenarlar. Ve kişisel olarak kullanılan evlerin etrafları, bahçeleri bile tertemiz. Böyle çör, çöp, ne bileyim böyle derme, çatma hiçbir şey yok yani. Hepsi bir nizam içerisinde.
Kamp alanına geçeyim. Kamp alanı diye başladım. Birden başka bir konuya girdim ama daha detaylı bu konuları anlatır konuşuruz imkan olursa. Kamp alanımız burası. Güneş geldi. Şöyle yapayım. Camping Poglitsch. Unterkunfte Camping Poglitsch. 3-4 gündür buradayız. Bugün çıkış yapacağız. Kısmetse bir sonraki durakta tekrar videomuzu çekeriz. Çok yüksek. Telefonda her ne kadar belli olmasa da inanılmaz yüksek bir yer. Devam edelim. Ve geniş açı yapayım. İlk giriyorsunuz buradan. Zaten şuradan giriş yapıyorsunuz buraya doğru. Yani mükemmel ötesi. Zaten buraya gelene kadar böyle bir ağzınız açık geliyorsunuz. Avusturya hakikaten bambaşka bir abimiz var. Örnek aldığımız. O hep söylüyordu. Gerçekten bambaşka. Yani buradan böyle bir su akıyor. Cam gibi bir su. İçilebilecek bir su. Hemen kampın dibinde kampa ait küçük bir plaj. Plajın önünde bir göl. Burada kanolar var. Kanolar ücretsiz arkadaşlar. Kanolara biniyorsunuz. Hani belli bir saati süresi de yok. Şu karşıda kanal var. O kanaldan yaklaşık 1 kilometre kanal. Müthiş. Oranın da drone çekimini yapabilirsem çekimini yapacağım. Çekimini yapamazsam siz Google'dan Unterkünfte Camping Poglitsch diye yazın. Zaten burayı ve buradan asıl Büyük Göl'e inen kanoyla inilen kanalı göreceksiniz. Müthiş yani. Buradan kano yaptık, aşağı indik. Burada göle giriliyor. Cam gibi bir suyu var. Yani gölümüze girdik. Müthiş. Bu şekilde. Buradan geliyorsunuz. Doğa harikası. Kesinlikle doğa harikası.
Burada görüyorsunuz ekmek geldi. Ekmek falan tarzı şeyler her gün sabah geliyor. Taze bir şekilde. Kampın girişi bu şekilde. Burada küçük bir kafe, restoran tarzında bir şey var. Bir bina var. Burada rezervasyonun yerini gösteriyor zaten. Buradan geldiğinizde şu karşı taraf rezervasyon yaptırdığınız yer, resepsiyon. Yani rezervasyonunu onaylattığınız yer. İçeriye girip yerinizi belirlediğiniz yer. Hızlı geçtim gibi oldu. Şöyle göstereyim. Kamp bu şekilde. Ortası böyle boş bırakılıyor. Çimen. Şu şekilde yerler var. Bu yerlere karavanınızı park ediyorsunuz. Genel itibariyle böyle. Düzgün güzel bir kamp yeri. Tavsiye ederim. Çocuklar için harika. Yani o göl. Akşama kadar orada çocuklar kano yapıyorlar. Havuza şeye giriyorlar, göle giriyorlar, yüzüyorlar. Yani bisiklete biniyorlar. Resepsiyon burası. Burada işleminizi hallediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir yer daha. Böyle hızlıca çekeceğim. Kusura bakmayın. Bugün çıkış yapacağız. Toparlanmam gerekiyor. Yine bu şekilde burası da. Bu tarafa da hızlıca gireyim. Burada erkek tuvaletler var. Burada çocuk oyunu alanı var. Langırt var içerisinde. Bu tarz şeyler var. Yani burada erkek lavabolar. Burada böyle genç çocukların lavaboları. Burada da işte küçük çocukların girmiş olduğu lavabolar var. Ayırmışlar. Çok da güzel olmuş. Temiz yani. Şimdi girmeyeyim lavaboların içerisine. Çünkü insanlar kullanıyorlar. Buradan devam edelim. Bunlar bulaşık yıkama alanları. Bu şekilde. Sıcak su devamlı var. Yine karşı tarafta bulaşık yıkama alanı. Buraya gelmişken şuradan orayı göstereyim. Ha, burası çamaşır. 1 euro ile çalışıyor. Pardon, özür dilerim. 4 euro ile çalışıyor. 4 tane 1 euro atıyorsunuz. Çamaşırınızı yıkıyorsunuz.
Buradan devam edeyim hızlıca. Burası gri su ve siyah su giderinin olduğu yer. Buraya da mobil karavanların boşaltma yaptıkları yer. Bu şekilde. Böyle birkaç alan var. Bir çadır alanı var. Bir işte bizim kaldığımız alan var. Bir de biraz daha doğal bir alan var yukarıda ama çok oralara çekmeyeceğim. Yani burası da biraz daha doğal alanlardan bir tanesi. Sanırım fiyatı biraz daha uygun ama yani anlaşmak çok zor. İngilizce bilmemize rağmen resepsiyonda bir kişi haricinde İngilizce bilen yoktu. Çok zorlandık ilk geldiğimizde. İngilizceleri de inanılmaz aksanlı. Yani burada biraz zor anlaştık. Almanca konuşuluyor. Anlaşmadık, anlaştık yani. İngilizce bilen birisi vardı ama ilk etapta bir zorlandık yani. Bizim alanımız da burası. Buradan giriyoruz. Bakın yanlış girdim. Burası değil bizim alanımız. Ama buradan da geçebiliriz. Arkadan dolanırız. Bizim alanımız bir altta. Bakın bu şekilde. Elektrik hiçbir şekilde problem olmuyor. Gayet de güzel. Klimanız dahi çalıştırır. Bende voltaj metre var. Yani 225'in altına neredeyse hiç düşmüyor. Kettle çalıştırmamıza rağmen. Ama su birazcık yani öyle city water tarzında bir şey kullanmanız çok şans. Çünkü 3-4 karavan alanının ortasında bir su var. Yani her karavan başında su yok. Doğal bir yer burası. Hani böyle bir özellikle karavan parkı yapılmış, hani dizayn edilmiş bir yer değil. Mevcut yeri dizayn ederek karavan parkına çevirmişler. Yani şeyini bozmak istememişler. Doğasını bozmak istememişler. Belki de izin vermiyorlardı. Tam da emin değilim. Bizim alanımız da burası. Dediğim gibi ortaları serbest bırakıyoruz. Yemyeşil ya arkadaşlar, gerçekten çok güzel. <laughs> Ve her karavanın önünde, burası bakın kaçıncı kamp alanımız oldu. Bu tarz kamp alanlarında mutlaka bu yapı var. Çadır, karavan, karavandan sonra çadır. Mutlaka bu yapı hepsinde var. Eğer öyle bir hafta 10 gün kalacaklarsa direkt açıyorlar şu sistemi, tık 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 yerleştiriyorlar yani. Bizim karavanımız da burada. Aracımız, canımız Türkiye'miz, TR plakamız, karavanımız, bizim alanımız. Birazcık toparladım dün geceden, tenteyi kaldırdım. Buradan böyle Alpler manzaralı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kısa bir tanıtım videosu oldu. Yani fiyatıyla ilgili de bir bilgi vermem gerekirse 4 kişi, elektrik, su dahil, köpek dahil 84 euro günlüğü arkadaşlar. Bilgilerinize. Herkese sevgilerle. Tekrar hatırlatıyorum. Tek çekim yapıyorum. Edit yapmıyorum. Vaktim yok. Bilgi amaçlı çekiyorum. Kamp yerlerine gelmek isteyen olursa yorumlardan sorularını iletirlerse mümkün olan en uygun zamanda cevaplar, bilgi veririm. Herkese iyi günler diliyoruz tekrar.